6 Mayıs 2020 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Hatice Gözüspain. Bu sabah sizlerle öğretmen ve yazar Sayın Ali Lidar'ın insana verilen değer üzerine yazdığı satırlarını paylaşmak istiyorum. Bir insana verdiğiniz değerin, onun gerçekten değerli olmasıyla ya da bunu hak edip etmemesiyle hiçbir ilgisi yoktur. Değer vereceğiniz insanları kendiniz seçersiniz ve bunu yaparken çoğu zaman ne durumda olduklarını aldırmazsınız. Bunun adı tam olarak değer yüklemesidir. Yani ona verdiğiniz değerin kaynağı siz olduğunuz için asıl değerli olan karşınızdaki değil sizsinizdir. En azından bir süre öyledir. Ama şunu da göz ardı etmemek gerekir birine gereğinden fazla değer verirseniz eğer, artık sürekli kendinizden verdiğiniz için siz değer kaybetmeye başlarsınız. Ve onun gözünde, ona verdiğiniz değer ölçüsünde değersizleşirsiniz. Bugün de gün aydınlandı ve yaşam devam ediyor sevgilerimle.